Bir izleyici şunu soruyor. Mevcut olan poliçeler ne olacak? Bunları da arttırabilir miyiz diye soruyor. Çok güzel bir soru.
Onu
Ben soracaktım bu soruyu. Şimdi benim diyelim ki poliçenin süresi 2023'ün ortasında bitiyor.
Evet.
Ama siz de bu seçenekli teminatı başlattınız.
Evet.
Ben de bunu arttırmak istiyorum.
Almak istiyorum.
İkiye, ne yapacağım?
Sigorta şirketlerinizi arayarak, sigorta şirketlerine başvurarak orada teminat artışı istediklerini belirttiklerinde poliçenin kalan süresi kadar prim hesabı yapılarak vatandaşlarımızdan alarak teminatını yükseltiyoruz.
Ha, yapılabiliyor. İlla poliçe bitsin ondan sonra yeni tarifeden başla diye yok.
Tabii ki. Hayır. Hayır.
Ortasında da arttırıp yapılabiliyor.
Hayır. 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 Bu her zaman böyledir. Çünkü şöyle düşünün. Biz yılbaşlarında normalde yapıyoruz. Yılbaşında baktığınızda her zaman yani bir bıçakla kestiğinizi düşünün. O sırada yeni yapılanlar da var, eskileri de var. Her zaman teminatınızı yeni teminatları arttırmak üzere biz buna teminat değişikliği zeyilnamesi diyoruz. Zeyilname sigortacılıkta değişiklik demek. Onu her zaman yapabilirsiniz. Buradaki seçenekli teminat konsepti ise siz vadesi diyelim Şubat'ta dolacak diyelim. Şubat geldiğinde 3016 lirayı yükseltmek zorunda değilsiniz. 1508'de de bırakabilirsiniz poliçenizi. 3016'da alabilirsiniz. Aslında seçenekli teminat vade bittiğinde poliçeyi alma kısmında da var. Ama şimdi de aynı şekilde düşünebilirsiniz. Ben 1508'de kalmak istiyorum. 3016'ya yükseltmek istemiyorum. Ya da 3016 liraya yükseltmek istiyorum. Kalan süre olarak prim farkını ödeyerek kalan süre olarak da teminatınızı arttırabilirsiniz.